Zor değil bir şey. Şuraya yaradan siper işte. O pres mi aldım bir de parti? Kardeşim var. Kimin nereden vurdu, ne vurdu belli değil amına. Böyle atladı. Ben bile dedik ya işte biri girecek kafaya vuracak diyor ya. Ya akıllı bunlar çünkü. Ha. İş. Tek kestirdiğimiz skiller. Ya ne güzel farm yapıyorduk. 10 GB param oldu. Ne yapacağız ama bunları? Ben ne? <laughs> Yeter amına koyayım. Res onu alacağım da amına koyayım. Direniyorum burada yarrak. Şurada bir tur biter işte ya. Sen karıştır kapıya kadar geldi amına. Neyse hayır. Sağımız okçu. He, sonuna kadar sürdürülüyor mu? Gel yukarıdan oyna bari amına. Hı? Kalkmıyorsa atacaksın amına. Aşağı mı bulamaz. Çık oradan çık. Mage vurdu. Milletin amına dürttürdü gördün değil mi? Tekrar geliyorlar çık. Kalan aşağıda oynasın.
Gençliğim. Sarı kağıtları görmedim oradan amına. Daha 6 kilo olmuş amına. Şuna baksana, bu sefer de bir sürüyor amına koyayım. Maşallah. Hop öldük amına koyayım. Ben ölmedik oğlum, kaçtık oradan. 10 geldi. Çık. Şimdi öldün amına koyayım. Bir bilik atıp vursalar ırk kaldıracaklar. Beni atladı amına koyayım. İyi 9 oldu. Mele geldi, magi geldi aman aman. Yarısını kaldırdılar vallahi orada. Mele arkamızdan geliyor. Yamuldu amına koyayım. 11 olmuş oğlum. Daha yarım saattir. O var ya, nasıl gelecek buraya kafayı? Yapabilirsek. Açtım ben onu. Geri açtım. Hop öldük. Rush. Ruf öldü.
Bu kadar botu vuruyor çok alıyoruz ya. Allah çıldıracağım. Bak hele ki kill saymadı amına koyayım ya. Öldük amına. Mage çekmiyor ki. <laughs> Önemli değil ya, neyse var kill aldık öldük amına. 19 oldu. Neden kaçtı? İyi yetişmişim ben amına. Hop. Hop. Gelirsiniz gelirsiniz. Gel gel ya raydınız. Hop. Gördün mü adam? Magedes attı. Minik attı amına. Mage vurdu yandan. Kurtaramadık git. Kurtaramadık da. Hadi kiralın lan. Süper. Hadi şöyle bir 80 atayım. Şerefimiz yürüsün amına koyayım. Hop. Ananı sikeyim. 80 attım öldüm ama. Cas cas hırı. İyi oğlum 5 dakikada bayağı kill almış. 10 kill vardı. 4 dakikada 11 kill almışız. Ne diyor? Gel. DC yiyeceğiz aman abi. Beyazladı ortalık. Şöyle hepsini öldüreceğim. Ne sikim benim manam bitti. İyi varmış bu arada.
Bu sağdaymış. Burada 3-5 tane sarı vardı ama. Her hiç getirmeyelim iyiydi ama. İpten döndüm ama. Ne gelmiyor ki amına. Yürün oğlum şunların üstüne üstüne lan. Mage geliyor. Öldü amına. Ceset acı. Bizi kıyıya sıkıştırmaya çalışıyor. Yürüyün oğlum ha. Yürüyün amına koyayım ya. Zaten ona vuruyor amına. Burada bari çatlasın. Şimdi mage sikecek yalnız bizi. Biri bir şey kesti. Ne kesti bilmiyorum ama. Havla mavla bir şey saydı beni. Allahsız var gam yok. Ha İbo'da gelmiş. İbo'da başlamış. Benim şey o varıyorum sattım çocuğum. O küçük varıyor sattım asız okçu itemler al dedim. Patos 2 şey taarruz 2'ler neyim bittiydi. Hadi oğlum hadi. 64 kilo dalak da. Öyle amına kodum magisi el havada öldü amına koyayım. Yarrağın oğulları. Aman çocuğu yatmaya mısın nelere bak. Değilse geliyor. Göte bak tor atacak oradan amına bak. Hop çıktı mage vurdu götümüze. Hadi aslanlarım sonuç. Hadi koçerolar, hadi koçerolar şu magelere yapıştır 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 Allah'ına verdiyse. Yapıştır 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 yapıştır. Çık vurdu bu sefer öldük. C'de bitiren kaçtı amına. Ne var sonuç ki 27 olmuş.
Kaç? İşte biz de onun peşindeyiz de. Parti dağılmadan şuradan alırsak iyi. SC basmaya gerek yok. Hop öldük amına. Mage yalama çıktı orospu çocuğum var ya ırk yatırdı. Tatlı dillim güzel. Abi biz alamıyor, bizim eşekler de alamıyor amına. Sıkınsana oğlum şuraya adam sıkışmış. Porto. Amına kodum geri öldük ya. Sikeceğim böyle işi ya. Bilneyim almayı sikerim. Aman aman alma. Az önce killer nasıl alıyorduk ya amına koyayım. C'ye geldin kurtulma ihtimalin yok amına koyayım. Şuradan verilli var. Şuradan aldık aldık amına koyayım. Amına. Kalabalığın içinden oynasak var amına. Portekiz'e mücadele veriyor tek başına kardeşim. Öldü amına. Bu ne ya bu kim niye bu kadar izi doluyor bize ya? Ama nasıl sürü var lan maşallah. Çık. Vallahi yırttım amına. Bir de alamadılar amına koyayım. Kaçtı ya. Of. 3 kilo alıp biz de bir çıkaydık iyiydi. Aha. Vallahi 28 oldu. Yanlıştı lan geldi vallahi. Böyle sıkıştı orada yaraydı.
Hop mage vurdu kafamıza. Mage de meleği destekliyor amına. Aldı 2. Human kalmadı dedi. Biz hangi ırka geçsek eziliyoruz biliyorsun değil mi? Niye böyle oluyor amına koyayım? Çok gene vurdu çocuğu. Kurtaramadım kötü. Sizi kurtardım lan o presti. Prestin de amcana koyayım. Kavadım var biz kavat mıydık? Bir serce bası değil adamlar biz. Demek biz aldık oğlum demek çatamıyor zaten. Gene geliyor kavatlar. Bu sefer siktim ama. Bu sefer dışarıdayım. Bu sefer dışarıdayım. Renderlanmıyor ki amına koydum. Elde magede geliyor çık. Bizim mageler de yukarıda duruyor amcana koyduklarım. Şöyle var ya amına koyun. VS atacak elle elliye. Gene öldük amına koyun. Vallahi. Saydı lan. Ben sonradan geliyordum. Ama ton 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 atamıyorum. Ha. Nereden çıkılıyor lan buradan? Teleport katı. Ha buldum amına koyayım. Gözükmüyor ki bende. DC verecek şimdi.